Merhaba değerli kitapseverler. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Filibeli Ahmet Hilmi'nin "A'mâk-ı Hayal – Hayalin Derinlikleri" adlı eserini inceleyeceğiz. Hazırsanız, hayal gücünün sınırlarını zorlamaya başlıyoruz. A'mâk-ı Hayal – Hayalin Derinlikleri, Filibeli Ahmet Hilmi tarafından yirminci yüzyılın başlarında yazılmış olan bir eserdir. Bu kitap, yazarın tasavvufi düşüncelerini ve mistik anlayışını okurlarına yansıttığı önemli eserlerinden biridir. Eserde, hayal ve gerçeklik arasındaki ince sınırları keşfederken, insanın iç dünyasındaki derinliklere dikkat çekilir. Filibeli Ahmet Hilmi, okurlarıyla hayal dünyasında mistik bir yolculuğa çıkarırken, aynı zamanda insanın içsel çatışmalarını da irdelemiştir. A'mâk-ı Hayal, hem dini hem de felsefi temaları işler. Eserde, aşk, ahlak, insanın yaratılışı gibi evrensel konular işlenirken, Filibeli Ahmet Hilmi'nin özgün üslubu ve derin anlatımıyla okuyucular büyülü bir deneyim yaşarlar. Yazar, eserinde tasavvufun derin sularına dalmış, aynı zamanda hayatın yüzeysel gerçekleriyle de başa çıkmaya çalışan karakterler aracılığıyla insanın varoluşsal arayışlarına ışık tutar. Bu sayede A'mâk-ı Hayal, hem içsel keşiflere hem de toplumsal eleştirilere bir davet niteliği taşır.